Merhaba. Bugün üzerine biraz kafa yoracağımız bir başlık var elimizde. İdeal ve gerçek benlik arasındaki uçurum. Yani e, hepimizin zaman zaman düşündüğü bir şey bu aslında. Kim olmak istiyoruz? Peki ya şu an kim olduğumuz? İşte bu aradaki farkı, o boşluğu sizin için biraz daha açalım dedik. Hadi e, konuya girelim.
Kesinlikle. Başlangıç olarak belki şeyle başlayalım, bu iki kavramı netleştirelim mi?
Olur, iyi fikir.
Şimdi ideal benlik dediğimiz şey genelde zihnimizdeki o ulaşmak istediğimiz versiyonumuz. Sahip olmak istediğimiz özellikler, hedefler, değerler falan, hani olmak istediğimiz kişi
En iyi versiyonumuz gibi mi?
gibi. Evet. Gerçek benlik ise o da şu anki biz. Mevcut özelliklerimiz, yeteneklerimiz, davranışlarımızla olduğumuz kişi.
Dikkat çekici, yani bu ikisi arasında bayağı büyük bir mesafe olabileceğini düşündürüyor. Peki bu mesafe niye oluşuyor? Neden bazen bu kadar açılıyor arası? Belki günümüzde daha mı belirgin? Ne dersiniz? Hani sosyal medya falan?
Hmm, çok doğru bir nokta. Bu farkın, yani uçurumun pek çok sebebi olabilir. Belki hedeflerimiz çok yüksek, e, gerçekçi değil. Belki de toplumun beklentileri, ailenin, çevrenin, onlar bizi bize ait olmayan ideallere itiyor olabilir.
Yani başkalarının istediği kişi olmaya çalışmak gibi.
Aynen. Ya da belki de kendimizi yeterince tanımıyoruzdur. Hani öz farkındalık eksikliği de bir etken. Ama e, burada ilginç bir nokta var. Bu aradaki fark, bu uçurum her zaman kötü bir şey olmak zorunda değil.
Aa, nasıl yani? Genelde bir eksiklik gibi düşünülür ya.
Şöyle düşünelim, eğer idealimizle gerçeğimiz arasında uç, şey, yönetilebilir küçük bir fark varsa, bu bizi motive edebilir. Daha iyi olmak için bir itici güç olur yani. Mesela daha sakin biri olmak istiyorsunuz diyelim, bu idealiniz.
Evet.
Ama çabuk sinirlendiğinizi fark ediyorsunuz, bu da gerçeğiniz. İşte bu fark sizi o konuda çalışmaya itebilir. Bu yapıcı bir durum.
Ha, anladım. Yani bizi harekete geçiren, hadi şunu yapayım dedirten şey aslında bu fark olabilir. Peki işler ne zaman sarpa sarıyor? O uçurum ne zaman problem oluyor?
İşte o mesafe çok açıldığında, gerçekten de bir uçurum halini aldığında, ideal o kadar uzağa, o kadar yükseğe konuluyor ki ona ulaşmak imkansız gibi görünüyor.
Hmm.
Bu durumda kişi sürekli bir yetersizlik hissi yaşayabilir. Özgüveni düşebilir. Hatta kaygıya, depresyona kadar gidebilir iş. Çünkü o farkı kapatamayacağını düşünüyor. Motivasyon yerine şey, bir çaresizlik hissi geliyor, hayal kırıklığı.
Evet. Bu mış gibi yaşama durumu da yorucu olsa gerek. Dışarıya başka, içeriye başka.
Kesinlikle çok yıpratıcı.
Peki dinleyicimiz olarak siz bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz acaba? Yani kendi idealinizle gerçeğiniz arasındaki o ilişki size ne ifade ediyor? Bunu fark etmek neyi değiştirir ki?
İşte tam doğrası kilit nokta. Bu farkındalık her şeyin başlangıcı. Bu mesafeyi bir görmek, e, anlamak lazım. Belki ideallerimizi biraz törpülemek, daha ulaşılabilir hedefler koymak gerekiyor.
Ya da belki sorun idealde değil, kendimize bakışımızda.
O da olabilir. Belki de kendimize karşı çok acımasızızdır. O zaman da şu anki halimizi, yani gerçek benliğimizi biraz daha şefkatle kucaklamak gerekebilir. Ve kendimize şu soruyu sormak. Ya bu peşinden koştuğum ideal gerçekten benim mi, yoksa başkalarının bana giydirdiği bir elbise mi?
Hı hı. Başkalarının beklentilerini kendi isteğimiz sanmak. Bu ayrım çok önemli o zaman.
Hem de nasıl? Çünkü ancak bizim olan, hani içimizden gelen, değerlerimizle uyumlu idealler bizi gerçekten tatmin edebilir uzun vadede. Öteki türlüsü bitmeyen bir koşu bandı gibi, yorar sadece.
Peki, o zaman toparlayalım biraz. Bugün ideal ve gerçek benlik arasındaki uçurum dedik. Kim olmak istediğimizle kim olduğumuz arasındaki o ince çizgiyi, bazen de derin boşluğu konuştuk. Bu aradaki mesafenin hem bizi ileri itebileceğini hem de bazen aşağı çekebileceğini gördük. Ve sanırım en önemlisi bu konuda kendimizi tanımanın, ideallerimizin kaynağını sorgulamanın değeriydi.
Aynen öyle. Ve size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Kendi ideal benliğinizi ne kadar net görüyorsunuz? Bu idealin ne kadarı gerçekten sizin, sizin değerlerinizden, arzularınızdan geliyor, ne kadarı dışarının sesi, beklentisi? Bu ayrımı yapabilmek, kendinizle kurduğunuz ilişkiyi nasıl değiştirir dersiniz?